Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün tekrardan hayran haritalar oynuyoruz. Evet, arda arda iki gündür hayran haritası çekiyorum. Neden diyecekseniz iki sebebi var. Bir, hayran haritalarını çok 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 istiyorsunuz. Özlediniz. Birinci sebep bu. Hani dedim biraz daha çekeyim de dedim, ne bileyim böyle hani iki tane arda arda bir çekmiş olayım dedim. İkinci sebep de arkadaşlar, normalde ben bugüne Rust çekecektim ama gerçekten Rust'ta çok sorun oldu. Ne sorun oldu diyecekseniz arkadaşlar, Rust'ın serverları mal mal hareketler yaptığı için hep bunlar. Hani nasıl mal mal hareketler diyecekseniz de şöyle mal mal hareketler efendime söyleyeyim. Neymiş hani TP atamıyoruz biliyorsunuz, 3-4 kişi oynuyoruz biz Rust'ı. Hatta bir iki kişi daha gelecek seriye ve TP atma sorunu çıktı. Sonra efendime söyleyeyim salak salak o yüzden kaybolduk. Bir bokumuz kalmadı. Böyle salak salak işler olduğu için arkadaşlar 2-3 gün ertelemek zorundayım. Çarşambaya da hani perşembe, bu arada gece oluyor, ben hemen bir time set çekeyim neyse. Şey gelecek arkadaşlar. Nedir o? Rust gelecektir. Bir dakika, ben hemen do daylight cycle'da false yaptıktan sonra tam hep gündüz kalsın. O yüzden arkadaşlar yani yarın neydi lan o, bir dakika adını unuttum şimdi. First Blood gelecek. First Blood oyunu gelecek. Ondan sonra günler Rust inşallah ya da çerezlik. Ama yani ya çarşamba ya perşembe Rust kesin. Bayağıdır Rust atmıyorum, kusura bakmayın yani. Neyse. Kurallar normalde oyna demiş. Bugün böyle biraz deli canlıyım ben bugün. Bayağı delikanlıyım, böyle manyak gibi coşasım var şu an. Komut bloklu zaten açık abicim. Game Mode 2'de oyna diyor. Game Mode 2'ye alalım. Anam yazamadım. Bak hızlı hızlı da yazasım var. Bu ara manyağım arkadaşlar. Çak dizisini izliyorum. Acayip delirdim. Çok hoşuma gitti. Ajanlık majan neyse Dubai'yim. Bu map oyunbaz için yapım. Eyvallah. Buradan öptüm seni. Hazırlayan Uğur Poyraz, teşekkür ederim efendim. Kanalım Uğur the Gamer. Tamamdır hocam. İyi eğlenceler, iyi eğlenceler. Teşekkür ederim. Bölüm 1 parkur. İngilizce yazmış vay. Buradan gittik gittik gittik. İstediğin yerde spawn point çekebilirsin. Bu da sana kıyam olsun. Sen demesen de çekerdim. Ben sana buradan söyleyeyim. Neyse. Ben yalnız bu şeyden nefret ederim biliyorsunuz. Toggle down fall yaparsak tamam. Bu nasıl bir parkur lan? Aa, aşağı mı ineceğiz? Dur bakayım. Aa, bir dakika arkadaşlar, ben hemen şuradan bir şu Clouds Fancy ne lan? <laughs> Fantezik demek değil mi fancy? Anam. Fancy tabi Minecraft dilinde gerçekçi. Ama benim bildiğim gerçek İngilizce'de fancy şey demek. Fantastik. Fantezik. Anam oğlum. Ya ben her istediğim yerde şey çekebiliyordum değil mi? Şey işte. Şey çekebiliyordum. Anladınız siz. Anladınız işte ya. Nedir o? Spawn point çekebiliyordum ha. Yanlış anlaşılacağım baya. Hop bir dakika, ben burada bir toggle down fall değil. Spawn point çekeyim. Abi. <sighs> Nasıl yaptım ben onu? Ben onu nasıl yaptım? Ben onu nasıl yaptım? Neyse, iyi yerde spawn point çekmişim. Şimdi buradan ben buraya bir Abi! Arkadan nasıl kayarım lan? O değil de arkadaşlar şu an dükkanın önünden bir saniye <laughs> bir dakika. Dükkanın önünden iki kadın bana al işte. Dükkanın önünden iki kadın bana doğru bakıyor arkadaşlar. Bildiğiniz dükkanın kapısında dik... Ah tamam gittiler. Tamam gittiler. Tamam daha fazla ölmeye gerek yok. Gittiler. Vallahi gitti. Bildiğiniz arkadaşlar beni gözetliyorlardı. Yemin ederim iki kadın gelmiş beni gözetliyor. Şey böyle hani nasıl diyeyim size? Kaçak kadın gibi. Kaçak kadın dediğim şey kadınlar oluyor ya böyle. Ülkeden kaçan abi yeter ama. Vallahi yeter ya. Bu ne abi? Neyse kadınları boş verin işte, garip tipli iki tane kadın. Beni öldürebilirler birazdan. Belki de videoda olduğum için beni öldürme <laughs> mediler. Fidye isteyebilirler. Abi bu ne ya? Hocam ama şurada bir şey mi yazıyor? Oyunbaz yazıyor. Bak yeni fark ettim. Neyse şuraya bir benim girmem lazım. Bir dakika şimdi. Kendime güveniyorum. Bunu yapabilirim. Ya da yapamam. Ya da yapamam. Bir daha deneyelim. Bir daha, biraz daha gaz lazım bize. Biraz daha gaz lazım. Şuradan atladıktan sonra. Kendime güvenim tam. Ve bunu yapacağıma inanıyorum. 3 ve 2 ve 1. Ho! Allah'ıma kahretsin abi. Yemin ederim kahretsin. Ben onun ya ne oluyor ya? Bu nedir abi? Vallahi bıktım. Dur ya dur. Ben buraya Game Mode 1 ile atlayayım. Of yeter ya. Allah Allah. Bu nedir abi? Spawn point çekelim bir de. Tamam tamam. Hop buradan sonrası kal. Tamam. Tamam tamam. Şuraya spawn. Burada bir şey mi var? Olması mı geri bir ne? Neyse. Hop. Hayır. Yarım saat hiç ölmeyi bekleyemem. Kimse kusura bakmasın. Şuradan hop yapıp tamam. Aa bir dakika. Hocam bir dakika ama bir dakika. Ben bunları yanlışlıkla yaptım şimdi. O yüzden şöyle bir spawn point çekelim biz buraya. Sonra aa, da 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 yaptıktan sonra güzel bir ölüş sergiledik efendime. Yalnız bu buradan atlamaz. Çok büyük bir hata yapmışsın. You made a big mistake. Ayıp vallahi ayıp ya kardeşim bak. Bunun bir kuralı vardır. Ben burada size parkur göstereyim. Şurada bir kural vardır. Şunu kırıyorum arkadaşlar göstermek için ki lazım. Hatta bunu da kırayım ne olur ne olmaz. Şuraları da kapatayım salak gibi aşağı düşmeyeyim. Bakın. Game Mode 1'de gösteriyorum. Aklınıza böyle bir şey geçilemez. Bu bir taktiktir ve bu böyle tek tek taktikler içindir. Hani amaç budur. Şuralardan geçersiniz. Anladınız mı? Hani hiçbir zaman bunu ikiliyken yani benim bildiğim kadarıyla en azından geçemezsin. Game Mode olmadıkça. Yani burası imkansız bir bölüm olduğu için Game Mode 1 ile geçiyorum. Kolum acayip kaşındı. Neyse bilmiyorum. Game Mode 0 aldım. Buraya geçtim sayıyorum. İkinci bölüme girişte de tamam. Aa, bu bunun arkası mıydı? Bir dakika. Bu gerçekten buranın arkası mı? Vay ana şurada da herhalde 3. bölüm var. Ne kadar zeki. Bölüm 2.
Ya biri beni öldürsün ya. Ya lütfen ya. <laughs> Direkt şuraya bakacağım. Buradaysa çok <laughs> yemezler. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet, evet. Tekrardan bu sıkıcı salak işimize geri döndük. Salakça olan işimize yine geri döndük. Döndük abi, döndük. Bildiğin döndük. Üf, Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır. Biz buraya baktık. Buraya baktık, bakmışız. Buraya, burası, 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 burası ve burası. Ve burası ve burası ve burası ve burası ve o da yok. Sonra efendime söyleyeyim, şöyle şöyle gidelim. Bu arada yanlışlıkla atlarsam göt gibi kalırım. Bu arada arkadaşlar size seriler hakkında ben bunları araştırırken bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar Rust devam ediyor. Hayran haritaları devam ediyor. Sonra efendime söyleyeyim, bakın ne devam ediyor. Ben size şöyle, ben buraya baktım mı bilmiyorum. Bir daha bakıyorum. Sonra efendime çerezlik serimiz devam ediyor. Ama çerezlik olarak gelmeyebilir. Hani şey olarak gelebilir belki. Ne bileyim, direkt hani oyunun adı. Mesela ben burada bir şey görmedim. Evet. Mesela hani ne bileyim Trollface Guest 2 oynuyorum diyelim. Çerezlik değil de direkt Trollface Guest 2 diye koyarım. Hani çerezlik adı altından koymayabilirim. Sonra efendime söyleyeyim, DayZ'yi bitirdim. Zaten arkadaşlar DayZ'yi öyle çok kişi izlemiyor. DayZ'yi de öyle hemen hemen çekemiyorum. Skyblock bitti. Kesinlikle bitti. Zaten Aykut taşındı arkadaşlar. Bu arada hala ben bulamadım. Allah beni kahretmesin. Kahretmesin tabii. Neyse. Şey yapamıyoruz arkadaşlar. Hani şey taşındığı için. Bir dakika dedim ki acaba. Al işte. Ya bir şey diyeyim mi? Dedim ki bu kadar baktım yok. Acaba buralarda bir yerde bir gizli bölme mi var dedim. Burayı gördüm. Abi. Vay anasını satayım. Hislerim çok kuvvetli. Neyse. Evet, dükkanın kapısı kendi kendine açıldı arkadaşlar. Otomatik kapı, hani böyle bir sensörlü kapı. Kendi kendine ne kadar güzel. Neyse. Evet, 3. bölüm neymiş? Aşağıda sulara atlamaya çalış. İyi şanslar. Spawn point koyabilirsin. Video fazla uzamasın. Tamam. Bir daha açıldı kendi kendine. Çok güzel. Neyse. Ben orada arkadaşlar seriler hakkında bir iki bilgi daha vermeye devam edeyim. Orada şurada biraz geçeyim. Sonra efendime söyleyeyim. Arkadaşlar GTA devam edecek. Lan bir daha kendi kendine. Manyak mısın kapıcım sen? Sen geri zekalı mısın oğlum? Mal mısın sen kapı? Keşke görebilseniz şu an. Bak bir dakika, bir daha kapanıyor şu an. Kapanıyor. Kapandı. Bir daha açıldı. Bence bozuldu. Bence vallahi bozuldu. Ben bir daha bekleyeyim şunu arkadaşlar. Kusura bakmayın, bekletiyorum. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evet, bir daha kapandı. Ve bir daha açıldı. Bekleyin, ben geliyorum. Neyse. GTA Online dediğim gibi devam edecek. Ben bu arada bunları yapmaya çalışayım. GTA Online devam ederken arkadaşlar.
Abi çok iyiyim. Neyse. Bir iki yanında hikayeli seri getirmeyi düşünüyorum. Mesela ne bileyim efendime söyleyeyim Batman Arkham Knight olur. Değişik değişik şeyler olabilir. Mortal Kombat 10 arada çekmeyi düşünüyorum. Onu da söyleyeyim size. Böyle güzel güzel dövüşler yapabiliriz yani. Ya değişik değişik olmadı bu sefer. Neyse. Ya değişik değişik seriler istiyorum arkadaşlar. Ben hani öyle değişik değişik işte anladınız siz. Anladınız. Ha bir de şey, yeni bir Minecraft serisine başlamayı düşünüyorum. Ya normal survival ya modlu. Ama emin olun hani aha bunu da yaptım tamam. Eğer modlu isterseniz çok daha zor olacak. Çünkü modlu daha zor çekiyorum. Hani gerçekten çok daha zor çekiyorum. Ulan anasını satayım bak ben mod istediğimde en az böyle 80-90 mod istiyorum ki. Kendi mod paketimi de yaptığımda acayip bir kasma ortaya çıkıyor. O da bok ediyor seriyi. Ama single isterseniz bir Umut'la falan ne bileyim işte birileriyle Aykut'ladır, Umut'ladır ya da ikisi birliktedir. Anam neyse işte. Ya da başka birileriyle bilmiyorum artık kimlerle işte şey yapabilirim. Normal single'ı hem de hızlı hızlı çekebiliriz. Efendim hani single dediğim normal survival. Aha tamam sade survival neyse. Map'i bitirdiniz. Tebrikler. Oynadığın için teşekkür. Ne yapıyorsun abi? Gerizekalı mısın hocam sen? Amacın ne abi? Aykut aynı sensin biliyor musun? Aykut'un abisi falan mısın canım sen? Tipine sıçayım ben. Tipe bak bak. Allah belanı versin senin. Tipsiz! Köpek! Yürü git lan. Bir dakika ben hemen seni şöyle bir halledeyim. Yürü git. Gerizek. Bak bunun kadar yakışıklı var mı ya? Tipe bak yerim senin. Gerizekalı. Neyse. Şuradan devam. Bu ne lan böyle tövbe tövbe. Şu wool mu yoksa oraya şey mi düşmüş? Bir dakika merak ediyorum ben onu. Gölge mi düşmüş oraya yoksa wool mu? Gölge düşmüş evet. Aha bak gölge. Tamam gölgeymiş. Wool sandım. Aşağıdan da wool'a benzettim. Neyse. Map'i bitirdik arkadaşlar. En favori kanalımsın. Ben de seni seviyorum. <laughs> Tekrar teşekkür ederim. Ne demek? Map'i beğendin mi acaba? Map'i bir dakika yorumlayacağım. Oyunbaz kanalına ve Uğur The Gamer kanalına abone olmayı unutmayın. İyi eğlenceler. Evet arkadaşlar buradan Uğur The Gamer kanalına da abone olabilirsiniz. Map hakkındaki yorumlarımı istemiş. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Hata, bir tane hata vardı. O da küçük, o kadar büyük bir hata değildi. Hani asla geçilemez bir parkur. Bir hataydı ama olsun. Onunla görmezden gelelim. 10 üzerinden 8 ya da 7. Öyle bir rakamla 7,5 da say. 10 üzerinden 7,5 öyle say sen. 10 üzerinden 7,5 veriyorum abicim ben bu map'e. Bu da 41. bölümde arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar çok fazla sorun olmuş. Nereden atabiliriz diye map'lerimizi atmayın. Atmayın. Gerçekten atmayın. Çünkü alımlar kapandı.
Neden kapandı diyecekseniz şu an hani 615 ya da 616 tane en son map beklemedeydi. Daha fazla gelmesin, abartmayın isterseniz. Zaten 616 map'i bile ben çekemem. Hala ben burada ne bok yiyeceğimi <laughs> düşünüyorum. Hala map atıyorsunuz. Hani ki buna rağmen hala ben bu duyuru yaptıktan sonra atanlar var, atacaklar da var, onu da biliyorum. Neyse artık diyecek bir şeyim yok. Hani daha fazla atmayın, atmayın. Ben çünkü çoğunu eleyeceğim, böyle güzel olmayanları eleyeceğim arkadaşlar. Neyse elendikten sonra böyle bir herhalde 100-200'e düşer. Çünkü çoğu map çok saçma olabiliyor. Neyse. Ondan sonra eğer o 200 map'i 200. 3. 300. bölümü falan böyle görebilirsek ondan sonra tekrardan atacağım ama hani anlayacağınız arkadaşlar daha herhalde yaklaşık olarak bir yıl falan <laughs> map alımları kapalı diyebiliriz. O yüzden map yapmanıza gerek yok diyorum. Ama eğer çok gerçekten profesyonel bir map ekip ne lan? Doğru ekip, doğru demişim. Ekibiniz varsa gerçekten ama profesyonel böyle hani Türkiye'de olur, Planet Minecraft'ta olur, 20 bin 30 binlik indirmesi olan mapleriniz varsa ve hayran haritası yapmak istiyorsanız ulaşın, çekeyim. Neden diyorsanız haksızlık kimseye yapmıyorum arkadaşlar. Hani şöyle diyeyim size, profesyonel mapler gerçekten hani hayran haritaları olarak bile koymayabilirim. Onlar benimle iletişime geçebilir. Ama gerçekten çok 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 profesyonelseniz. Neyse. Bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Dediğim gibi biraz çarşamba ya da perşembe gelecek. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.